Hangisi yaşlı daha?
Aa şu daha iyi.
Yaralanmışsa bir şey.
Ne yılanıymış abi bunlar ya?
Erkenek bu dünyanın en zehirli yılanları bu.
Engerek mi? Sokar değil mi şu?
O kan kapanmadı.
Gitmiş ya, yazık ki.
Yaralı, yaralı da biz öldürdük çocukları sokmadı.
Ha, yaralı mıydı çıktığında?
Kepçe yaralanmış da.
Anladım.
Can çekmesin dedik ya.
Tamam. Şimdi bul bakayım kardeşim. Şimdi bundan sonra arkadaşlar yer bakımına Samet'i göndereceğim inşallah. Teknolojiyle. Evet, şu an bir boşluk. Çek bakayım boşluğu. Evet. Arkadaşlar geliyor. Samet'in bir atlama yaptı. <laughs> Mükemmel bir atlayış, evet. Abi. Kepçeyi. Dur.
He?
Bir dakika abi.
Tamam abi buradan kalsın.
Kapatayım videoyu da. Eğiteceğim inşallah.
Tamam abi.
Bundan sonra sen bu işlerin adamı olacaksın.
Bak buranın altında bir boşluk var abi.
Tamam abi.
Taşın altında mı?
Bir bak bak derseniz bakalım bence.
Taşın altında mı?
Taşın altında. Ne boşluğu bak, yılan mı çıkacak, akrep mi çıkacak?
Ya sen neyden şüpheleniyorsun abi?
Metal de olabilir. Bak abi.
Tamam ben gideyim.
Hı.
Ben şu dozer alayım da geleyim.
Ben anlamıyorum. Tamam gel abi.
Altta bir boşluk var.
Şu mezar mı ne?
Boşluk şu mu?
Çok düzgün bir yapı değil ama gördü.
Evet abi.
Hemen kepçeye gelsin bir bak abi.
Gel.
Ne, ne kaybeder ki?
Yok bir şey kaybettim.
Tamam.
Derinlik ne ya abi?
Dörde yakın abi.
Üç bin abi.
Üç on.
Üç on.
Dörde yakın.
Kaya var mı? Zemin sert mi, yumuşak mı?
Orayı kaldıracak işte o taşı. Şimdi şöyle geçin bakayım oradan.
Yani sen oda mı diyorsun başka bir şey mi?
Bir boşluk var orada.
Tamam.
Kayanın boşluğu olmasın ha.
O da, o da olabilir. Bir şey diyemem ona.
Ha ya. Çünkü genelde öyle yanıltıyor boşluklar.
Bir de tepeye bakayım değil mi?
Ağaç.
Şuraya başka bir şey değil.
Ha, şu sırt da olabilir. Ağaç zeytinin içi var ya. Ben, evin yanında mı diyordun? Sen evin yanında ne diyordun?
Evin yanına işte oradan baktık.
Küçük bir oda olabilir burada ya. Hemen yüzeyde de çıkabilir belki. Gel bak kamerayı. Şu önünü kazdık mıydı hemen çıkar ortaya. Filtre.
Öyle mi? Hmm. O zaman eşyadan oldu.
Şurası, şurası bak kapıyı dönmeyelim.
Mezar falan da olabilir mi?
Dur bir dakika filtre.
Erhan abi.
Buyur abi.
Mezar falan da olabilir mi?
Mezar olabilir.
Oda mı var kesin mi?
Heh.
Oda.
O da gözüküyor.
Tamam abi.
Alta doğru yansıma gelmiş bak. Klor. Şuraya böyle.
Evet abi.
Geçtiğim yeri bileyim ben. Şurası.
Yunus. Yunus.
Oraya bir bakak ya.
Tamam abi.
Çağırayım.
Tam net yerinden geçemiyorum ama oraya bir bakak kardeş.
Bak.
Bir daha buradan git başkan.
Hemen bak. Şurada şuralara bakayım ben.
Şu yüksek yerden.
Tam nette ki ona göre bey adamlara bir şey değil diyek ya.
Tamam şimdilik oraya bir kazak abi.
Tamam.
Bir yer daha bulurum oraya da bari inşallah.
Bul bul bir yer daha bul, makine gelmiş gelmiş. İki yer bulduk ki.
Her zaman şüpheli yerlere bakacaksın hacı.
Tamam abi.
Şimdi alıp taramaya da geçelim. Sen ne gördün orada?
Ben boşluğu çiziyordum abi.
Heh.
Sonradan kapattım, buna geçtik.
O tepeler tepeler boş. Oralarda gelebilir. Buralarda sen de.
Bir de şuraya bakayım. Toprak ıslak ya.
Evet abi.
Aynı bir yerden iki engel evli iki ya.
Tamam ya çatında.
Ben de kapıda şuradan adam getirdim. İşim yaptım ha.
Aynen iyi.
He. Sonra olursa kapıda açıyor.
Aa şurada da o kayanın aynısı bir tane şurada var. Oraya bakalım.
Nerede? Daha var bir dakika bir şey var.
Ben abi yalan iyiydi la burada çıkma iyi geliyor.
Oradan belediyenin kanalizasyon suyu yapıyor.
Kepçe gel giden oraya.
Geliyor abi.
Bir baksın ben ne var orada ya, tamam mı?
Baksın abi.
Aklımıza kalır mı? Şuraya mı gideyim abi?
Kılıcını da al gel.
Abi kepçe ben gelsin oraya baksın.
Çakmak yap. Geç geliyor başına.
Aklımızda kalan abi ufak boşluk olsa bak.
Bak canım ha.
Kepçe de varken.
Mal da etrafı tel çevre yerimiz hiç yok. Bu köyde komple Orhan abi yani.
Ver, ver abi, şu abi de falan falan yanmasam bir şey yok dedi.
Yer çok ıslak abi.
Oradan niye falan yiyeyim? Buradan daha çıkıyordu böyle.
Ne başında göstereyim mi? Ha şuralarda da kaya maya var ama.
O zaman bu kayaların altı mağara olur o zaman da.
Olursa ya.
Görürsen. Bir de bunu oynattık ha.
Burada mı?
Gezmeden gezmeden gelmeden.
He. Şey olmaz hocam ya. Az dayan. Belki sonumuz şey olabilir yani. Bir de Orhan abi şuralarda nerede sen neredeydin? <coughs> Bir tane orada mı dedin?
Yok, şu ayın
Nere abi? Şuraya mı bari?
Şu kayanın oraya bakalım ondan sonra. Şurada da kaya var. Bu ağacın var. Nasıl ağacın var?
Sanki orada bir mağara gibi.
Yeri bugünlük kalsın Rüstem, sabah da ona bakak.
Aynen.
Sabah da bakak.
Tamam hocam direktör ol gel oğlum. Bu iş yap.
Abi buranın işi uzun. Biz gidiyoruz gene, siz bakın karıştırın duruma göre.
Çek beni.
Var mı bizden bir isteği olan?
Yok abi biz teşekkür ederim. La şey yapabilir
İşi uzun buranın, hemen bugün bit bitecek gibi değil.
Kürekte neydi?
Yapıları gördük, güzel çıktı ama ha.
Ha, aynen.
Geç sen geç.
İyi bulduk abi, abi. Tam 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 dediğimiz nokta. Samet. Tam dediğimiz nokta bak.
Lan dur lan.
O ne yapıyor abi?
Ara çare.
Abi elinize kolunuza sağlık. Kepçeci beni gömmeden ben gidiyorum.
Ben buradayım.
<laughs> Allah'a emanet. Görüşürük. Bir durum olursa şey yaparsınız abi.
Lan dur.
Biraz iş uzun, hemen bir günde malzeme olmaz.
Rüstem. Hele sen çık da artık kalsın böyle kalsın.
Aşağı sıcacık sıcak, toprağı sıcak aşağının. Yılan mı o?
Böyle kalsın. Yok orada yılan.
Yılan değil değil mi? Yılanlar öbür taraftaydı.
At götür at.
Gel abi.
Kepçeyi yukarı evin yanına götür.
Hadi hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın, görüşürük. Görüşürük abi. Ben geldiğim gibi gidiyorum. Yapı güzel abi, işimiz uzun ama.
Şimdi sen burada. Tamam.
Güzel yapı çıktı ama ha.
Yapı, yapıdan işimiz ne?
Abi yani burada bir yapı var dedik.
Ha sen de değil.
He. Yapıyı gördük mü abi? Ben gidiyorum.
Gördük gördük abi.
Gördük abi. Ona devam edilecek aşağıya. Biraz iş uzun, kapatayım videoyu.